Sevgili arkadaşlar, hepiniz Oyuncu Çift Günlüğü'ne hoş geldiniz. Minecraft'ın yepyeni bölümüyle karşınızdayız. Kardeşlerimiz yirmi dört saat içerisinde kafe yapımına giriştiler. Bakalım en iyi kafeyi bugün kim yaptı? Sırayla gülüm dünyalara girişimizi yapıyoruz. Kankim sen hala bir like atmadıysan like'ını atıyorsun. Ve aynı zamanda Discord sunucumuz açıklama kısmında geliyorsun. Büyük bir aile olduk Discord'da. Çok eğlenceli vakitler geçiriyoruz. Hayda. Şimdi kafe burası mı? Yok.
Orası bir aşkım. Kafe şurası. Bak teras katı falan var şurası.
Burası mı la kafe? Allah Allah. Kardeşim girişimiz nerede? Kırmızı halıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Aşkım el ele tutuşmuşuz. Kafeye gelmişiz seninle birlikte. Haydi kapımızı açtık. İçerisi dolu.
Aşkım benim anca Minecraft'ta zaten el ele kafeye gidebiliyoruz. Burada gidelim bari. Burası tıklım tıklım ama ben burayı sevmedim.
Bak ne yazıyor? Rezerve yapmış gülüm ikimize.
Ama ben bahçe tarafını isterim.
Gülüm aslında fena değil ha, biliyor musun? Ben güzel bir puan veririm.
Burası da güzel.
Bir altısı var ya sanki ya.
Benden de bir altı. Çok albenisi yok ya. Renklerin uyumunu sevmedim.
Kardeşim altı altı da on iki puanım var. Bence bu kafe için ideal bir puan. Nargile kafeye döndürmüş içeriği. Neyse bir sonrakine geçelim. Doğukancım kafen burası mı? Keşke kafede bir isim koysaydın. Ne yazıyor? Seviliyorsunuz, hoş bulduk kardeşim. Arabalar park etmiş. Müşteriler sırada. Gayet güzel. Büyük bir kafe yapmış. Giriş nereden lan? Buna mı basıyoruz? Oo gülüm çok iyi değil mi?
Çok iyi, baksana nasıl açılıyor.
Selamünaleyküm kardeşim benim. Bir karamel macchiato, bir tane de ice latte alabilir miyiz? Teşekkür ediyorum. üç elli üç elli oturma oğlum. Baya böyle iş toplantısı düzenlemişler sanki bu kafede.
Yok sanki öğrenciler gelmiş de burada şey yapıyorlarmış gibi olmuş. Çok beğenemedim orayı. Bahçesi var mı?
Dinlenme yeri, sadece personeller girebilir. Bahçem var mı kardeşim? Harbiden bu çok önemli puan vermemiz açısından.
Bahçen, terasın, balkonun yoksa kafede eksi puan benden.
Bay bayan tuvalet, zaten bu bir zahmet olsun.
Daha çok burası restorana benzemiş. Kafe değil de ben çok beğenemedim, beş puan.
Niye ya beş puan? Bak dışarıya iki üç tane bistro atmış işte.
Ama restoran gibi beş.
Kardeşim ben sana yedi puan veriyorum. yedi, beş da on iki puan. Abinin kıymetini bil. Bugün çok bonkörüm. Eline emeğine sağlık. Haydi bir sonrakine geçelim. Doxy kardeşimizin naçizane böyle mahalle arası kafesi.
Renkler çok güzel, çiçekler falan. İçerisi nasıl?
İçerisi çok kötü.
Kötü.
Mutfağında yemek bile pişmiyor. Hiçbir şey pişmiyor. Bir tane tuvalet yapmışsın. Sadece erkekler tuvaleti mi var burada? Benim puanım dört.
Bahçesi falan da yok değil mi? Benim de puanım üç.
dört, üç, yedi puan. Haydi bir sonrakine. G V K Muhammed'i kafesi. Oğlum burası kafe mi? Kulüp olmuş burası.
Burası dondurmacıya benzettim ben aşkım. Gir bakayım içeri.
Ulan Spider-Man. Abi daha yeni katıldım, o yüzden çok küçük oldu. Hadi sana bir istisna geçelim. bir puan verelim. Normalde sıfır puan da sen Spider-Man olduğun için bir puan aldın.
Benden de bir iki olsun hadi yeni katıldın diye.
Efe'nin kafesi gülüm, bu moda benzemiyor mu?
Benziyor. O yazıyı kendisi yazdıysa helal olsun, ne diyeyim.
Kardeşim mod mu değil mi? Modsa kafanı salla, değilse kafanı geriye salla.
E, bir içeri girelim görelim.
Vallahi bu kahve bardağı mod demiş. O zaman dostum puanın da düşük olacak. Baksana reis.
Puanım üç.
Yoksa çok güzel düşünmüş. Yani yapan kişi. Kendisi yapsaydı daha iyi olurmuş da. Değil mi Efe? Değil mi Efe? Bardaktan anladım ya mod olduğunu. Benim de puanım sıfır. Haydi bir sonrakine. Geldik Venom'un kafeteryasına. Aa bak reis çok güzel durmuyor mu?
Vallahi süper yapmış. İçi de güzelse.
Oğlum mod mu?
Mod.
Delikanlı gibi söyle. Mod mu değil mi? Aç mikrofonunu.
Abi ekmek Kur'an çarpsın mod değil. Allah belamı versin ki kendim yaptım.
Vallahi çok güzel <laughs> yapmamış mı arkadaşlar? Yani kahvenin buharına kadar yapmış, tentelere kadar, kafe yazısına kadar hepsi on numara ya.
Süper olmuş. Sadece şu koltukların rengi kafeye uygun olabilirdi. Oradan bir tık puan kıracağım. İçerisi de gayet güzel.
Tuvaletini de yapmış. Keşke bir iki müşteri alsaydım. Bak kadınlarla erkekler tuvaletini de ayırmış. Oğlum ben sana direkt ben sekiz puanı yapıştırıyorum. Hatta dokuz ulan.
Benden de bir sekiz puan. Belki daha güzelleri çıkar.
dokuz, sekiz daha on yedi puan. Sırf dış tasarımı için arkadaşlar. İçeride öyle pek bir şey yok da yeni açılmıştır. Geblo ve Ayşe Özel, eyvallah canım benim. on yedi puanla birincisi şu anda Venom'cum. Hayret. Çınar'ımızın kafesi. Valla dışarıdan bakılınca pek bir şeye benzemiyor sanki gülüm. Ne diyorsun?
Ne demek benzemiyor?
Allah Allah, iki tane dışarıya sandalye masa attı diye kafeye mi benzedi sanıyorsun?
yedi tane masa atmış bu birincisi. Yeşillik koymuş. Renkler birbirine uygun. Işıklar. Ne bileyim bak üstte yaptığı bir şey.
Bak nasıl kafasını sallıyor.
Süper. Ben beğendim.
Benim burada dikkatimi çeken en önemli şey abone olun kankiler. Harbiden niye abone olmuyorsunuz? İzleyenlerin hepsi abone olmuş olsa şu anda yüz bini geçmişti bu kanal. Neyse içeriye girdik. Burada kitabın ne işi var? Burası birazcık daha böyle elitlerin takıldığı, hani içeri girenlerin kitap okuduğu, entelektüellerin geldiği kafeteryaya benziyor. Daha da hayırlısı. Yukarıya çıktık.
Teras katı mı?
Teras da yapmış.
Sen ne diyorsun? Bak çocuk herkesi düşünmüş. Paf küf yapanlar dışarıda oturacak demiş. Sevgilisiyle güzel vakit geçirmek isteyenler, manzara isteyenler teras katı demiş. Kitap okumak, sakinlik isteyenler en alt katta oturacak demiş. Çok da güzel görünüyor. Muhteşem. Ben çok beğendim ve dokuz puan.
dokuz mu? Ben fazla beğenemedim. Hadi ayıp olmasın altı puan verim Çınar'cığım sana.
Oh be! Ayıp ediyorsun ha.
Vallahi ayıp etmiyorum gülüm, o kadar.
Ya bir git ya. Reis üç kat, üç kat. Alt kat var, teras kat var, dışarısı var. altı puanı mı hak etti cidden?
Ama kafe olduğunu belli eden bir şey yok.
Öyle ya.
Reis bir marka yapması lazımdı.
Kafe yazısı yok. Evet ama kafe olduğu her yerden belli. yedi olsun.
Ben altı verdim. dokuz altı da on beş puan.
Evet.
Emre kafen güzelmiş he. Vallahi Türkçe'de yazmışsın. Artı bir puan alacaksın. Böyle cafe yazmış olsaydı puanını kıracaktım senin. Bak reis, asıl aşıklar için mekan burası işte.
Çok güzel olmuş. Mükemmel.
Emre iyi bir puan alır mı ya bu kafeden sence?
Vallahi içerisi de güzelse alır benden.
Bir girelim bakalım. Kahve dünyasına Starbucks'a falan benziyor sanki. Üst kata da çıkalım. Teras da yapmış. Açık, ferah bir yer olsaydı daha iyi olabilirdi. Ben yedi puan verdim aşkım.
Benden de bir sekiz puan.
Çok bonkörsün. sekiz, yedi, on beş puanla Emre de ikinciliği paylaşıyor. Haydi bir sonrakine. Nurullah kardeşimizin kafeteryası da buradaymış. Girişte bizi bir kurdele karşılıyor. Herhalde arkadaşlar yeni açılan bir kafeterya. Açılımını da biz yapıyoruz. Haydi hayırlı uğurlu olsun efendim. Alkış.
Alkış, papatyalı bir yol da yapmış. Severim.
Yani bu kapıları niye böyle yaptın? Bir tane kapı yapsaydın yeterli olurdu canım benim. İçeride hiç sandalye masa yok. Kız V C'si tadilatlı demiş. <laughs> Buradan terasa çıkıyoruz.
Burası güzel.
Üst kata bakalım bir de. Self servis ya. Garson marson yok mu oğlum? Pişmiş tavşan eti yüz doksan beş, tavuk iki yüz, ne kadar zamlanmış ya. Aha şu ikimiziz.
Baş başa yemek yiyoruz he.
Aynen öyle.
Anca oyunda.
Anca oyunda lan Nurullah. Gerçek hayatta da nasip olur mu? Neyse ben bir altı puan verim ya. Nurullah bu zamana kadar benden aldığı en yüksek puanı aldı.
Yaralarımı deştiğin için benden de altı, yoksa yedi verecektim.
on iki puan Nurullah'cığım, bu bir başarıdır. Diğer yapılarına göre e, gitgide puanını yükseltiyorsun. Vay, gökyüzüne kafeterya yapmış gülüm.
En azından farklı bir düşünce. Herkes yere yapmış, bu da yukarı yapmış.
Bir çıkalım bakalım. Tamam, yavaşlıyor tren, en azından kafeteryanın üstünden uçmadık. Farklı bir strateji arkadaşlar. Birinci olabilmek için burada müşteriler sıraya girmiş. Bayağı da böyle rağbet gören bir kafe ama kapılarını beğenmedim. Hapishane kapısı gibi. Helal inek eti yüz elli T L, kebap yüz, hamburger elli. Başka bir şey var mı diye bakıyorum. Kadın erkek V C. Çok kararsızım reis.
Bak düşünce yapısını çok beğendim. Gökyüzü kafe. Ama şu gökyüzünü...
Aa, müzik çalıyor radyodan.
Bak bu da güzel. Artı puan.
Ne diyorsun gülüm şimdi ya?
Bak şimdi gökyüzünde ama yani ne bileyim şu köşeleri bir ağaçlandırıp oralardan ışık sarkıtsaydın. Yani bir, bir süsleseydin bir ışıkla bir şeyle, çok da dimdik. Yani ne bileyim ağacın üzerinde olabilirdi. Yıkılırla oğlum bu kafe yani. Ne bileyim ya, çok kararsızım. altı puan.
altı mı? Ben sekiz verdim reis ya. Sen de çok düşük verdin. En azından farklı bir şey yapmış. Tebrik ediyorum Sametçim.
Tam yedi olsun. yedi olsun.
yedi, sekiz, on beş puan. üç tane ikincimiz var. Hala Ta'yı geçen olmadı. Map. Kafene marka mı koydun Ravencim?
Ha evet abi, marka koydum.
Anlamı ne bu markanın peki?
Yok abi, markanın markı.
<laughs> Çok yani güzel düşünmüşsün.
He.
Anlatamam sana. Çok yaratıcı bir fikir.
Bu ağaçlar da buraya sonradan dikilmiş.
Ağaçlandırma evet gülüm ama güzel dikilmiş. Birazcık da kenarda olsa daha iyi olabilirmiş. Geblo Ayşo kahve. İçeriye giriyoruz. Giriş çıkışı ayrı yere yapmış. İyi müşteri sirkülasyonu var maşallah. Yeni açılan bir kafe için fena değil. V C yapmış. Erkekler ve kadınlar V C'sini ayırmadığı için eksi puan kırılacak. Yukarıda da herhalde biz oturuyoruz aşkım.
Biz niye kitabı... Aha çiçek veriyorsun bana.
Sen bana veriyorsun.
Hayret.
Ben sana ne vereceğim?
Nasıl ben sana veriyorum? Erkek mi kıza verir, kız mı erkeğe verir?
<laughs>
Çıkalım bu kafeden, daraltı geldi.
Yani ışıklandırma çalışması yok. Benim puanım bu kafeye altı.
Benim puanım bu kafeye yedi.
Haydi bir sonrakine geçelim. Oy, sen ne diyorsun? Mustafa Ali bu mod mu, doğru söyle.
Moda benzemiyor çok, renkler uyumsuz.
Sanki mod yapmış da üstüne kendisi bir şeyler yapmış gibi. Ben çok beğendim lan.
Şimdi o sevdiğim ışık, bir de ışık koysaymış. Bak ışık eksik, karanlık ya her yer.
Hoş geldin Gebze abi. Şimdi ben senin suratına yumruğu atmaz mıyım? Ha?
<laughs>
Benim ismim Gebze mi oğlum? Ha? Gebze İstanbul'un bir ilçesidir.
Aşkım bir şey söyleyebilir miyim? Demek yorumlarda sana Gebze abi Gebze abi diyen kişi buymuş.
Vallahi ya içerisi güzeldi. Benden iyi de bir puan alacaktı ama o yazım hatasından dolayı bayağı bir puan kıracağım. sekiz verecektim, yedi veriyorum.
Benden de bir yedi.
yedi yedi on dört puanım var canım kardeşim. Haydi son yarışmacımıza geçelim. Ali nerede senin bu kafen? Oha!
Çok güzel, yağmurlu bir havada bir kahve içmeyelim mi? İçelim.
Aynı YouTuber'a bakarak yapmışlar. Ama ve lakin burası bence Taha'nınkinden daha güzel.
İçeriye de bir bakalım. Ön yargılı olmayalım.
Aşkım çok güzel yapmış ya.
Bak ışıklandırmaya bak. Harbiden süper. Yağmur yağması da böyle ayrı bir hava katmış.
Baksana buralara pasta falan da koymuş. Taha'da mesela böyle bir durum yoktu. Baksana kahve makinelerine.
Çok güzel. Mod mu ama bu?
Büyük ihtimal aynı YouTuber'a bakıp yapmışlar. Taha da aynı kafeyi yapmış çünkü. Ama bu Taha'nınkinden daha farklı.
Ben çok beğendim. dokuz puan.
dokuz. Ben de sana dokuz puanı veriyorum. Yeni birincimiz Ali kardeşimiz oluyor. dokuz dokuz on sekiz puanla. Vallahi helal olsun. Bu kaçıncı birinciliği? Ali de bayağı birinci oldu ha.
Ali'nin ikinci olabilir, bilmiyorum.
İkinciymiş. Tebrikler Ali kardeşim. Kankiler umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Günün kazananı Ali olduğuna göre bir sonraki videoda kankiler yirmi dört saat içerisinde su altında bir ev yapacaklar. Bakalım su altı evini en iyi kim yapacak aşkım?
Vallahi herkesten umutluyum. Yaratıcı şeyler bekliyorum. Kafeleri de beğendim. Elinize kolunuza sağlık. O zaman kankiler videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Haydi görüşürüz.